Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sahife 174. El Mektubul Hamisü vel Mi'eten. 205. Mektubu Şerif kime gönderilmiş? İlel Hoca. Hocaya gönderilmiş. Kimdir o? Muhammed Eşref El-Kâbüliyyi. Kabilli Muhammed Eşref'e gönderilmiş. İşte bugün Kabil, Afganistan sınırları içinde bir belde. Oralı olan Muhammed Eşref'e gönderilmiş. Hoca. Ne hakkında bu mektubu şerif? Fi beyane enne melakel emri, muhakkak ki işin özü şudur. Nedir? Mutabaatun Nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ittiba etmektir. Mahmud Efendi Hazretlerimize sormuşlar bir defasında Umre'de. Efendim bize bir tavsiyede bulunur musunuz? Ne tavsiye edersiniz? Efendi Hazretleri buyurmuş ki ittiba. Yani sünnet-i seniyeye ittiba. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ittiba. Seneler geçmiş yine sormuşlar. Efendim bize bir de tavsiyede bulunur musunuz? Yine aynı kelam. İttiba. Bu çok mühimdir. Rabbimizin emri vardır. Evet. Eğer Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyorsanız Habibime tabi olun diyor. Bana tabi olun.
Ve Allah ve Resul.
O başka bir ayet-i kerime tabii. Allah ve Resulüne itaat edin ayet-i kerimesi. Allah'ı sevmenin delili neymiş? Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ittiba etmek. Allah Teala bizlere bunu becerttirsin.
Amin.
O ayet-i kerime hangisiydi? Estağfirullah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubekum. Kul Habibim söyle, in kuntum tuhibbunallaha. Siz Allah-u Teala'yı seviyorsanız, böyle bir iddianız varsa fettebi'uni, bana tabi olun de diyor Mevlamız. Böyle buyurmasını istiyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den. Bana tabi olun de, yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubekum. Allah Teala sizi sevsin, böyle ittiba ederseniz sever, sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Demek işin özü ittiba.
İttiba, ittiba. Rabbim bize bunu becerttirsin.
Amin.
Her halimizde, oturmamızda, kalkmamızda, konuşmamızda, dinlememizde bizim umdemiz var. Bizim önümüzde neyimiz var? Çok büyük bir örneklik var bizim için. Rabbimizin de buyurmuş olduğu ifadeyle. Bizim için üsvetün hasene. Çok güzel bir örnek. Çok büyük güzel bir misal. Kim o? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Allahümme salli.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi beyanı var. Manen buyurmuş demiş olayım. Benim sünnetime tabi olduğunuz müddetçe kafirlere karşı galip geleceksiniz. Benim sünnetimi terk ettiğiniz zaman da kafirler size galip gelecek. İşte ne zaman biz sünnet-i seniyeyi terk ettik, kafirler bize galip geldi. Bak senelerce. Ama şimdi bir kıpırdamalar var, şükürler olsun. Medreseler çoğalıyor, Kur'an kursları çoğalıyor. Bu işlere bir rağbet artınca bakın Suriye fetholundu. Şükürler olsun.
Evet.
Allah Teala Kudüs Şerif'e de bunu nasip eylesin.
Amin.
İşte biz nasıl olursak Rabbimize nasip edecek. Yani İsrail'i yıkacak olan bizim topumuz, tankımız, bunlar vesile. Hakikatte onu kim yıkıyor? Mevla yıkıyor. Estağfirullah. Ve mâ rameyte iz rameyte velâkinne Allâhe rame. Habibim attığında sen atmadın, Allah attı.
Celle Celaluhu.
Hakikatte Allah atıyor. Biz vesileyiz. Şimdi biz silah atıyoruz. Biz kurşun atıyoruz İsrail'e, PKK'ya. Aslında onu kim attırıyor bize? Kim atıyor?
Cenab-ı
Allah Celle Celaluhu atıyor. O yüzden biz Allah'ımızı kendimizi sevdirirsek, onu da hakkıyla seversek o zaman işler hep kolay. Peki sevmenin delili neymiş? İşte Mektubu Şerif'in konusu Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ittiba. Zaten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyaya niye geldi ki zaten? Estağfirullah. Ve mâ ersalnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Habibim biz seni alemlere ancak bir rahmet olasın için gönderdik. O rahmet ne? İşte bize İslam'ı getirmesi. Bize dünya ahiret saadetinin anahtarını vermesi. Yolunu göstermesi, rehberliğini yapması. Allah Teala bizi onun sünnetinden ayırmasın.
Amin.
Şerrefekumullahu subhanahu. Allah Teala sizi şerefli kılsın neyle? Bak demek ki şeref neredeymiş? Bi kemalil mutabaatil mustafaviyyeti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e mensup olan ittibanın kemaliyle, yani tas tamam olmasıyla sizi şerefli kılsın. Demek ki şeref nerede? El-izzetü lillah. Şeref Allah Teala'nın sevdiği şeylerde, Allah, şeref Allah'ta. Kaynağı onda. Kaynağı nerede? Allah Teala'da. Allah Teala bizi razı olduğu işlerle meşgul eylesin. Ne diyor? Allah Teala sizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kemal üzere ittiba etmekle şereflendirsin. Amin. Ala sahibiha, o evet mütabaatın sahibi üzerine olsun. Ne? Es-salatu salat ve selamu selam ve tahiyyetü iyilikler.
Fe inneha, çünkü bu ittiba nedir? Melakül emri, işin özüdür. İşin özü budur. Ve meniyyetü sıddîkîne, evet, sıddık olanların, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i, İslam'ı tas tamam doğruluyucu olanların, evet, sermayesi budur. Ve mâ sivâ zâlike, bunun dışındakiler nedir? Bunun dışındaki nedir? Yani ittibanın dışındaki nedir? Fe evhamun batıletun. Boş evhamlardır. Evham ne demek? Evhama bir misal verelim. Bazı insan evhamlı olur. Ne demek? Karanlık yolda yürürken adam, yok önüme bir öcü çıkacak, yok karanlıktan bana bir şey zıplayacak, aslan gelecek. Kafasında olmayan, ilme dayanmayan, bak temeli ilme dayanmayan, temelinde ilim olmayan boş kuruntular, hayaller, düşünceler evham oluyor.
Hayallerde, kuruntular. Evet.
İlme dayanmıyor. İşte ittiba ilmine dayanmayan geri kalan şeyler nedir diyor? Boş evhamlardır. Daha nedir? Ve hayalatun fasidetün. Bozucu hayallerdir. Bozuk hayallerdir ya. O zaman dua ediyor. Neccanallahu subhanehu. Allah Teala bizi kurtarsın. Subhanuna Allah bizi kurtarsın ve iyyâküm sizi de kurtarsın. Anha bunlardan, yani bozuk hayallerden, boş evhamlardan kurtarsın.
Boş hayallerden.
Amin. Ve selamu selam, selam olsun kim üzerine? Ala men itteba'al huda. Hidayete tabi olanlar üzerine selam olsun. Yani İslam ehline, Müslümanlara selam olsun.